Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle Emir Oğuz Arpacı'nın kanalını tanıtıyoruz. Bu arada o benim kanalımı tanıttı. Bakın Sihirbaz T V kanal tanıtımı, kanal benim değil. O videoyu, o videosunu da izlemeyi unutmayın. Ve, e, hem, hem bana hem de Emir Oğuz Arpacı'ya ab-, abone, abone olun. İsterse, isterseniz videomuza geçelim. Like de atın ha. Arkadaşlar ilk, ilk önce hayvanlar diye bir videosu var, yirmi iki saat önce gelmiş.
Evet.
Onu bir izleyelim. Videoları hep kısa kısa.
Poz ver. Şu keçilerin güzelliğine bak Emir Oğuz ya. Tipe bak. Tipe gel. Anası ve danası.
<laughs> Çok iyi lan.
Nasıl bakıyor? Ben nasıl bakıyor videodayım?
Çok iyi.
Koyun gibi dur.
Çok iyi.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Kulaklarına bak.
Al. Al anne. Al anne.
Dediğim gibi onun kanalıma ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Pek kirliler. Şunların güzelliği. Gel.
Kafa atar sana, çekil anne.
Kanalının link, kanalının link, linkini açıklamalar kısmına bırakacağım.
Bunların ne yapacağı belli olmaz.
Günlük rutin neymiş bakalım. Bu çocuk önüne gelen her şeyin videosunu çekiyor. Yakında ünlü olacağına inanıyorum. Kanalının ilk günleri bunlar, çok sık video atıyor. Canlı dersini de mi çekiyor yoksa? Niye ağzını açtın? <laughs> Kıyafetini giyindi bir anda videoyu durdurarak. Bence iyiydi yani. <laughs> Komik videoları da var. İlk videosu çok da boktan oldu mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom. Sizi arkadaşımla tanıştırayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bu çocuğun en yakın arkadaşı benim.
Bırak beni. Herkes dislike atacak ne mal çocuklar diye. O çocuklar durumuna is- düşmek istemiyorsan yapma.
Olur. Hiç de öyle değilsiniz.
Arkadaşlar ben de YouTuber'ım.
Aynen.
Demin şey e, adım neydi lan benim?
Kaan.
Deli Kanal Star ya.
<laughs> Neyse ben yazarım size. Evet, bu ilk videonun görüşürüz baba.
Bence güzel videolar çekiyor. Size göre A D Ç bu ne?
Tane birbirinden güzel animasyon izleyeceğiz. Ve bu animasyonlar S F M'de yapılmış ve ben bir dönem S F M kullanmış biri olarak açıkçası nasıl şeyler olduklarını çok mu söylemek istediğim.
Bilgisayar da var.
O bakalım Başar'a bunun hikayesini attır bana.
Ne oldu gene sorgu günüm? Yoksa şu tabloya mı gösterileceksin?
Güzel, güzel yani.
Dostum yüz yetmiş üç günü. Hadi şu lanet şeye bakmaya devam ki. Halinizden hiç memnun değilsiniz. Bu adamda bir sıkıntı var.
Biraz ileriye, ileriye sayıyorum, sarıyorum çünkü videoları çok aman ama heh bu kırk saniye ileriye aldım.
Oo bir dakika. Falan mı ya? Çünkü bir insan kendi iradesiyle gidip otuz beşi takmaz. Bu kim lan?
Granny mi lan o? <laughs> Lan bu ne? <laughs>
Geyik be. Sakın oraya gitme. Ya da git. Çok yavaş. Açıları görüyor musun? Bunları bu arada şu an yaptığı şey yapmak bayağı zor.
O çocuk, o çocuk herhalde benden bir iki yaş büyük.
Yani bayağı uğraş istiyor. Bir dönem deneyip o açıları yapamamış biri olarak söylüyorum.
Ama yine de güzel videoları var bayağı.
Denedim en azından. Ve doksan altı tarafından ölür. Aa. Aa. Dostum. Neden D sınıfları ölmek zorunda ki?
<laughs> Lan S C P sıfır doksan altı mı lan bu? Korku karakteri. S C P sıfır doksan altı aynen.
Hadi alın şu silahları artık. D sınıfları kurtaracak mı vakfı? Oha güzel senaryo. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim R P'de bunu bir ara yapalım. D sınıflarının vakfı kurtardığı bir R P. Bu arada Half-Life'dan da zombi koymazsın kanka ya.
Arkadaşlar şey, e, ekranda almadığı için sıkıntı yapmayın.
Hadi profesör bir karar vermelisin. Yeşil düğmeye bas.
Bu da o da YouTube çekmeyi tercih etmediği için.
<laughs> Ne? Bu arkadaşımızın bu arada bir şey söyleyeyim mi? S C P ile alakalı o kadar çok animasyon yapan kanal çıkmış ki Bonda'dan sonra. Ya Bonda'yı sayma, Bonda komik yapıyor falan.
Aa, S C P okunuşuydu.
Ciddi anlamda yapan o kadar çok kanal çıkmış ki az önce bir searchledim.
S C P diyorum ben aynen.
İnanılmaz bir S C P kitlesi oluşmuş internet ortamında. Tamam vardılar falan ama hani vardık. Bu ne? İnanılmaz. Yani herifin her attığı video bir milyon, bir buçuk milyon izleniyor. Özür dilerim doktor. Sen ölürken anlattın. G T A sırada. G T A'dan mı kaçmıştık biz lan?
G T A mı?
Nasıl yapıyorduk?
G T A kaç? G T A bir mi? G T A iki mi? G T A üç mü? G T A dört mü?
Conic Bridge var ya benim oynadığım.
G T A beş mi?
Ona göre yapacaksa sonunda bir şey var mı? Tamam, şimdi de abone olun sürtükler konusu. Şimdi bu arkadaşımızın bir tane daha var, bunu da izleyeceğiz. Bakın bu videonun sonunda size Seçilmişler Oyunu adında bir oyun başlatacağım. Ondan bahsedeceğim. Oo.
Yok.
<laughs> Vakıfta bir gün.
S C P yaratıkları.
Her gün bunları yaşıyorum kanka. doksan altı öyle koşmaz bu arada.
Lan S C P S C P sıfır doksan altı S C P sıfır doksan altı.
doksan altı ellerini iki yana açıp koşmuyor mu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Again Half-Life Zombies Online. Ah, bak güzel tutup çekme olayını güzel yapmış. Aa, az önceki de bu bilgisayarda bu arada. Bu da dokuz yüz otuz dokuz olması lazım. Onun sulak bir yerde olması gerekiyor kanka.
Bir ses yaparsak bilmiyorum S C P yani.
Biz de varsa alacağız bu arada. Öf öf, kamera açılarının güzelliği peki. Hey, bir şey buldum bro. Ve öldü. Aa! Bir dakika, o yüz altı değildi bu arada. O hayaleti hatırlıyor musunuz? Çan hayaleti. O sadece korkuturdu bu arada, zararsızdı. Belki de sadece korkuttu. Hadi dostum.
Müzik çok iyi değil mi ama?
Hadi güvenlik. Şu kıza bak parlayarak.
Bu ne lan, Star Wars'taki şeye benziyor.
D sınıflarına çok üzülüyorum ya. Ve yüz altı. Dostum yüz altı bu kadar. Ne? Çok güzel yapmışlar ya. Of, gene yapasım geliyor. Gene G T A Gateway'i göstermeye devam. Kanka arkandayım. Zaman geri akıyor.
Ben S C P yaratıklarından pek anladığımı söyleyemem.
D sınıfının gözünden olayı anlatması çok güzel bir olay bu arada. Yani başrolü kırk dokuz... What the fuck?
Lan gözünden neler açacak? Nuni Oh my God.
<laughs> Bunu sevdim bu arada.
<laughs> Bu video çok konuşamadım, özür dilerim.
Bir dakika, kırk dokuzun içine girmiş de olabilir.
Videoya da aldım ben de.
Nuni Oh my God.
Ama gerçekten dediği gibi çok güzel yapmış
Lan,
Ve yüz yetmiş üç.
animasyonu.
lan S C P yaratıkları
Aa, kaçtı bu? yüz on beş mi?
Aa, ses bu.
korkunç oluyor ama sesleri korkunç
Adını unuttum ama.
Bilmiyorum da ona bir gün girdim ve kalp krizi geçirerek ölmüştüm.
değil. Sadece tipleri korkunç.
İnanamıyorum.
Aynen, kendini verifying yapı, yaparsan böyle yüz yetmiş üç gibi ışınlanabiliyorsun, sonra kal- kalbin patlıyor, ölüyorsun.
Çok iyiydi ya. Bu da bilgisayar. Az önce tanıyamadım. Şarkı oldukça güzeldi. Tebrik ediyoruz kardeşim seni. Like'ımızı da atalım. Şimdi <laughs> geldik Bonda'ya. Allah'ım lütfen Ricardo kullanmamıştır amin diyeceğim de. Bonda'yı Ricardo'suz düşünebilmek oldukça zor. Ya ben bunu uzun zaman önce bıraktım ya. Bonda'yı Ricardo'suz düşünmeyi. Kapıdan Ricardo çıkacak. O kadar bellisin ki kanka. Bir de mozaik atmış.
Annesinin sesi gelmiş biraz ama.
Bir de götüne mozaik atmış. Ne oldu, şey mi oldu? Kanal sarı dolar mı yiyor kanka?
Bu ne?
Abi inanamıyorum, Ricardo kıçına mozaik atmaya başlamış.
Tipe bak.
Bir dakika.
<laughs> Çok iyi lan.
Bir dakika, bu kaç? S C P iki yüz doksan yedi mi? Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye bir şeye bak. S C P iki yüz doksan yedi düşündüğüm şey mi? Umarım de... Aa.
Bu videoyu izlememem. iki yüz doksan yedi biraz müstehcen bir aydı. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Aa, neyse kendisi herhalde, dur bakalım. Kurba bro. Aga, hayır hayır, hayır alma sakın onu. <laughs>
Bak şunun tipe.
Dostum hayır.
Ay.
Falan değil bu arada. What? Çabuk bitirmen iyi oldu bu arada kanka, teşekkür ederim. dört yüz dokuz. dört yüz dokuz. Bir dakika, dört yüz dokuz. Dur dur. Kimse bir şey demesin, ben kendim hatırlayacağım. <laughs> Biri zaten bir şey diyemez. Evet. Cheater.
Tipe bak şunun anası.
Bu büyük ihtimal buzlarla alakalı bir şeydi.
Abla
Evet. Cheater sınıfı. Ama bu buz değildi ki ya. Buz muydu, tuz muydu, kaya tuzu muydu? Koyduğu karta bak bu arada ya. Kiyanit.
Geriye sarıyorum arkadaşlar.
Evet.
Abi bırak. Tamam, çok güzel. Şimdi bin beş yüz yedi. bin beş yüz yediyi bilmiyorum bu arada.
Yok, bin beş yüz yedi de ne ya?
Ne olduğunu şimdi gördüm. Hatırlayamadım daha.
Yok. S C P bir milyon da mı var?
Flamingo mu? Bir dakika.
Flamingoları biliyorum.
Böyle bir S C P mi var? Flamingolar S C P miydi? Haberim yoktu bro. Nasıl ya? Bir dakika, bir dakika. Az bir dakika bakacağım. İkinci ekrandan bak.
Şunlara bakmayın, durdur artık.
Bir bak. Bunların kanka. Flamingo.
Flamingolar S C P.
Evet. Merak ettim bu arada. Bakışlara bak. Lan cansızlar. Sen bunu neden yaptın bra?
Lan oğlum. Oğlum beni gülmekten öldürme sakın.
Başardık bence.
Hey, o sizin arkadaşınıza kötü bir zaman geç.
Nuni Maya.
Eyvah, gene bu adamın başına neler gelecek.
Lan dur şu, dur, dur şu sahneyi tekrar görmek istiyorum.
Dostum merhaba.
Heh. Dur.
Hey, o sizin arkadaşın...
Nuni orada bak mı kes şunu diyor <laughs> Flamingo. Nuni Maya.
Başardık bence.
O sahneyi tekrar görmek istiyorum.
Hey, o sizin arkadaşınıza kötü bir zaman geç.
<laughs> Gördünüz mü?
Eyvah, gene bu adamın başına neler gelecek. Dostum merhaba.
Tipe bak. Tipe bak.
Bu gerçekten havlı. <laughs>
<laughs> Nuni Humayra. Dedim size. Nuni Humayra. Dedim size.
Her yeri kırılır bizim adamın. Peki. Bitmedi mi?
Durun arkadaşlar.
Ricardo.